Evet, kanalın yeni serisi olan Pompacı Olmak videosuna hoş geldiniz. Bu videoda develerin göç ettiği, arabaların pek fazla kullanılmadığı bir coğrafyada benzin istasyonu sahibi olup insanları mazotlayacağız. Oyunun girişinde satın aldığımız istasyona gidiyoruz ve kanalda 3-5 videoluk bir serisi olacak yeni oyuna böylelikle başlıyoruz. 12 saat sonra. Bir gece vakti uyandık. Gün 0 ve dakikalar saymaya başladı. Oyunda otomatik kaydetme var. Paramız şu anda 0 herhalde. Görevler geldikten sonra böyle soru işaretiyle yerlerini gösteriyor. Benzin istasyonuna nasıl gireceğini bul diyor. Çöpleri puan almak için sağ tık ile çöp kutusuna atın diyor. Şöyle alıp alıp attığımızda puan topluyormuşuz. Bunu sonra yaparız. Yüksek voltaj kablosunu takip et ve elektriği açmanın bir yolunu bul. Çevreme bakınca böyle sanki birazcık benzin istasyonunu bana itelemişler gibi geldi ama şu anda bizden oyun elektriği açmamızı istiyor. Benzinliğin elektriği kapalı. Buradan voltaj kablosuna geldik. Elektriği açıyorum abi. Elektrik bu kadar güvenli bir şekilde iletiliyor burada, tamam mı? Alenen görüyorsunuz, direkler patlıyor. Tek sevmediğim konu, hızlı koşamıyorum şu an.
On your purchase and investment, little nephew.
Satın alma ve yatırım için tebrikler yeğenim. Sesimi duymayalı uzun zaman oldu değil mi?
It has been a while since you've heard my voice now, hasn't it?
Evet, meşgul bir insanım ama şans eseri zaman. Bu adam bize benzinlik konusunda yardım edecekmiş ve bu yardımını bilgisayara e-posta göndererek yapıyormuş. Biz yan tarafta gelen bu mevcut görevlerden e-postayı bu bilgisayarda, bu nasıl bilgisayar oğlum? Buradan kontrol edeceğiz abi. Aa bak bak. Burada farklı araçlara binebilme olayı çok iyi. Pompanın önündeki kum yığınlarını kaldır. Benzin istasyonunun önünde, pompanın önünde şey ananı. Rudy'ye yakıt ikmali yapmanın bir yolunu bul. Eski bir bidon arayın. Tamamen soru işaretleriyle beraber devam. Buradan bidonumuza benzini dolduruyoruz. Elimize tapla alıyoruz benzin bidonunu. Oradan da götürüp Rudy'ye basacağız. Doldur bakayım Rudy'ye. Önce Rudy ile şu kumları ben bir temizleyeyim. Kumları aldım. Rudy'nin bir olayı var. Eğer çok çalıştırırsanız ya da turbolarsanız abi, gördüğünüz gibi egzozlar yanmaya başlıyor direkt. Kül oluyor bak. Bak. <laughs> Sağ tıkla da basınca tekrardan soğumaya geçiyor. Mesela burada hızlı hareket etmek istiyorum. Burada nosu bastım, hemen yaktım, devam ettim. Bunun tek bize eksi yanı şu. Yakıtı daha fazla harcıyor Rudy böyle yaptığımız zaman. Şimdi oyundaki ikinci ana görevimiz şu. Buradan bilgisayara geliyoruz. Teslimat, yakıt 200 alabiliyor muyum? 400. 100 litre bana yakıt getir dedim. Sipariş ettiğimiz yakıt tankı geldi şimdi. Yakıt tankı bizim depoya malzemeleri boşaltmak için bizim buradan Payı açmamız lazım abi. Selamun aleyküm dayı, hoş geldin. İlk müşteriye pompa hizmeti ver. Peki şöyle yakıt kapağına geliyoruz. Müşterinin istediği yakıt zaten çizgi olarak gösteriyor oyun. Shift'e basarsan diyor patır kütür hızlı hızlı doldurursun diyor. Bu oyunda bahşiş mantığı da var. Eğer ki müşteri memnun olursa, güzel pompayı yaparsak bize ekstra bahşiş de verebiliyorlar. Çöp poşetini doldururken yeni bir müşteri geldi. Ne kadar basayım abi? Arabadan inerseniz hanımefendi. Evet, teşekkür ediyoruz. Pompa hizmeti başlıyor. Siparişi alayım.
Oh, baby, I don't think so.
Oo bebeğim sanmıyorum dedi. Vallahi yanlışlıkla yaptım biliyor musun ya? Çok erken boşaldım. Yani çok erken kapattım ya. Ne oluyor lan? Deniz. Deniz ara sıra istasyonda görünecek ve duvarları boyayacak. Önce yeni etkinlikler görünecek. İstemezsen bu seçeneği kapatabilirsin. Çöp ver am***. Nerede lan bu? Gelip gelip dükkanı boyuyormuş.
Now that's what you call a piece of art.
<laughs> Piç lan bu. <laughs> Çöp kamyonumuz geldi abi. Büyük çöplerimizi alacak. Bunun için biz ekstra bir para ödedik mi acaba ya? Yoksa bu belediye hizmetine mi giriyor? Evet, şu anda iki tane de raf almamızı istiyorum. Bilgisayarınıza gidin ve raflar sekmesine tıklayın. Şu anda oyunun içerisinde dükkanı da donaltıyoruz. Bir tane müşterim gelmiş. Hoş geldiniz hanımefendi. Fazla yakıt alacakmış.
Thank you.
Thank you. Artı 5 dolar da bahşiş aldım. Şimdi özellikler diyoruz. Raflar diyoruz. Seviye 1. Şimdi şuradan tekrar çantaya giriyorum. Ürünlere tıklıyorum. Diğer rafı da buraya hemen onun yanına yerleştirdim. Görev tamamlandı. Bilgisayar üzerinden ek park yerleri satın alın. Ücretsizmiş. Alanı temizlemeden satın alma işlemi yapamazsın. Ben bir gidiyorum. Rudy ile küçük bir işim var abi. Rudy'nin bir özelliği var. Tek hamlede bütün kumları alabiliyor. Bunun boşaltma yeri şu aşağı tarafta. Yakıta bak, yakıta. Sol aşağıda Rudy'nin yakıta bak. Nossuz yiyor beni. Rudy çok yakıyor ya. Rudy var ya bitirdi bizi. Dayıdan gelen aramayı cevapla diyor. Abi dayı bize diyor ki ben senin raflarını doldurdum. Ama diyor senin de bana parayı vermen lazım. Aslında rafı dayı bize doldurmuyor. Güzel dayı güzel doldurmuş rafları, helal. Abi bu yazar kasa işi daha yavaş yapacağım bu sefer. Gelen ürünleri al buraya bırak, buraya koy, daha garanti olsun. Evet. Şu anda artık elim alıştı abi. Sistem bu şekilde ilerliyor. 10 dolar kazandık. Gayet güzel. Bilgisayarı kullanarak krediyi ödeyin. Oha lan, 5000 liralık malzeme mi almış bu? 5000 borcumuz var. Ben 100-100 ödeyeyim abi sana. Az siktir, bütün paramız gitti lan. Yanlış ödedim. 602 32 doların hepsi gitti. Otopark sistemini tamamen anladım. Millet buraya geliyor, bizim dükkandan alışveriş yapıyor bak. Şimdi polis abim geliyor bana. Müşteri geldi, müşteri dur. Müşteri geldi. Ne istiyorsun abi? Ne yapıyor lan bu am***?
Abi kafana sokacağım şimdi ha. Gözüne de gözlüğü takmış.
Whoa, super.
3 dolarlık şey aldın lan, ne süper. Yürü git lan buradan. Bizden aramaya cevaplamamızı istiyor. Şu yakıt işini de halledelim. Oğlum işler iyi açıldı ha bak. Yetiştiremiyorum tek başıma. Bak peş peşine otoparkı açtıktan sonra her iki taraftan da yürüyorlar şu an bana. Bak telefon zarıl zarıl çalıyor. İşte bu yüzden
Hey, punk. Where's our goddamn money?
o para istiyor lan bizden. Dövüşebiliyor muyuz? Şu an değişik bir kafa yaşıyoruz. O s**tir, amcamız mı geldi lan? Ben şeyi unuttum ya. Heh. Yakıt tedariği alalım biz. Yüzlük almak istiyorum abi. 225 dolar. 200'lük de 400. Tamam, yüzlük olsun. Yüzlük siparişi ver. Sana bir şey söyleyeyim mi? Otoparkı, ikinci otoparkı da açalım, sıçarız biz ha. Bu ne oğlum böyle? Hadi görüşürüz. Bunu da hallettik. Bizim yakıt tankı geldi. Hepsine yetişemiyorum artık. Hop, tam zamanında. Mükemmel bir zamanlama. Oğlum tamam lan. Ha şey korna çalıyor. Açtık bunu da. Depoya girmeden kapıları açmanın bir yolunu bul. Ne deposu ne kapısı. Depoyu kapalı tut, aksi takdirde bir şeyler çalınabilir. Direkt kapat abi şu kapıyı. Depoyu kullanmak için saman yığınlarını kaldır diyor. Tamam. Bizim bu depo ile ilgili işimiz var. Anladık. Şimdilik iki tane şey aldım ya. O depoyu bizim ayarlamamız lazım anladığım kadarıyla. Orayı o yüzden bir şey yapamayacağız. 5 ürün alınmış. Hoş geldiniz. Hanımefendi bat takıldı, kusura bakmayın. Ulan bununla ilgili bir şey demişti bize ya. Yağlanıyor mu pisleniyor mu ne demişti? Heh şu. Ah lan. Vallahi unuttuk biliyor musun? Geliyor geliyor geliyor. İki tane poğaça söyledim. İki poğaça geliyor koca kamyonla. Şimdi bu geldi, ben bu mala deponun kapısını açacağım abi. Bekle lan bekle. Gir. Bunu mu getirdin lan o kadar yol? Diğer bölümde bu benzin istasyonunu bir tık daha üstüne taşıyacağız. Çok net bir şekilde anlaşılıyor. Çünkü artık sadece benzinle uğraşmıyoruz. Popülerliğe ve temizliğe de bakıyoruz. İlk bölüm fark ettiyseniz bir kaos. Temizlikten başımızı kaldıramadık abi. Artık bir sonraki pompacı olma videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.